Evet, herkese merhaba. Fenerbahçe evinde Göztepe'yi konuk ediyor. Ligin ilk yarısında oynanan maç iki iki berabere bitmişti. Bugün bakalım Fenerbahçe nasıl bir maç çıkartacak. Kazanmak zorunda Fenerbahçe ama Göztepe de çok iddialı, çok iyi bir takım. Amrabat, Kostic, Tadic. Fenerbahçe alıştığımız gibi üçlü defansla ve çift forvetle sahada derken Szymański topu kontrol edemedi. Bir uzun top. Taha. Çok iyi bir ara pas. Kim orada? Romulo var. Romulo Djiku karşısında. Djiku'ya bir çalım denedi. Romulo döndü geriye. Deniz. Kostic çok iyi girdi araya. Filip Kostic uzun gönderdi. Szymański'den önce savunmanın müdahalesi. Deniz. Romulo bir anda sıyrıldı oradan. Pası. Bir şut. Top direkten döndü. Maçın ilk pozisyonu Göztepe'den Osayi. Fred. Tadic. Edin Dzeko. Geriye. Fred. Fred verdi Osayi. Osayi Samuel. Osayi bir çalım. Tadic. Boşluk arıyor Fenerbahçe. Dušan Tadic. Amrabat. En-Nesyri. Nesyri döndü. Nesyri son anda kritik müdahale. Lis riskli hareketler. Uzaklaştırıyor savunma. Djiku. Dušan Tadic. En-Nesyri. Nesyri. Fred. Edin Dzeko karşı karşıya. Edin Dzeko. Fenerbahçe bir. Göztepe sıfır. Bosna elması. Fenerbahçe'nin yaşlı kurdu Edin Dzeko. Fenerbahçe kendi evinde bir sıfır önde. Hem de nasıl önde. Kümeleşti Fenerbahçe takımı. Bir yuvarlak oluşturdu orada. Nesyri Fred'i çok güzel gördü. Fred mükemmel gördü Dzeko'yu. Lis o da bizim gibi izledi. Fenerbahçe kendi evinde Göztepe karşısında bir sıfır önde. Edin Dzeko. Bosna elmasının golüyle Fenerbahçe bir sıfır öne geçti.
Fenerbahçe'nin golü dokuz numara Edin Dzeko.
Deniz. Juan. Döndü geriye Deniz. Juan. Boşluk arıyor Göztepe. Deniz. Tijanic. Tijanic. Fred hemen ensesinde. Solet. Tijanic. Boşluk arıyor Göztepe. Romulo. Pası Djiku girdi araya. Fred. Tadic. Fenerbahçe geliyor. Szymański. Dušan Tadic. Top hala kendisinde. Tadic. Topu saklamayı başardı. Amrabat. Dušan Tadic. Sebastian Szymański. Döndü geriye Amrabat. Tadic. En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Nesyri neler yaptı yanalar. Yusuf En-Nesyri.
Fenerbahçe ikinci gole çok yaklaştı. Lis kale vuruşunu kullanacak. Lis uzun gönderdi. Amrabat indirdi topu. Şimdi Fred'e. Fred. Dušan Tadić. Osayi Samuel, Edin Dzeko, Nesyri. Mükemmel paslaşmalar. Edin Dzeko karşı karşıya. Edin Dzeko, Edin Dzeko, Edin Dzeko. Bosna elması, dedem. iki sıfır. Nesyri asist. Edin Dzeko gol. Fenerbahçe Göztepe karşısında iki sıfır önde. Fenerbahçe taraftarı çılgına döndü adeta. İşte Nesyri, Edin Dzeko ilk golün birebir kopyası neredeyse. Yine Dzeko, yine gol. Fenerbahçe iki, Göztepe sıfır.
Fenerbahçe'nin golü dokuz numara Edin Dzeko.
Solet, Ogün Bayrak, Romulo. Romulo döndü geriye. Solet. Göztepe umutlanmak istiyor. Solet, Deniz. Boşluk arıyor Göztepe. Şimdi Tijanic mükemmel bir hareket. Romulo. Romulo vurdu. Livakovic çıkartıyor. Tijanic. Döndü geriye. Solet. Ogün Bayrak. Ogün verdi pasını. Juan. Juan döndü. Vurdu. Livakovic. Sonrasında Djiku. Osayi Samuel. Osayi verdi pasını. Çağlar. Fred. Fred. Kostic. Fenerbahçe geliyor. Bir uzun top Szymański'ye. Szymański En-Nesyri'yi indirdi. Nesyri dönmek istedi. Savunma izin vermiyor. Taha. Solet. Tijanic. Göztepe geliyor. Tijanic. Romulo. Çok güzel bir pas. O güne. O gün. Romulo'ya derken Kostic girdi araya. Djiku. Fred. Osayi. Osayi. Çağlar Söyüncü. Osayi Samuel. Osayi tekrar Çağlar'a. Fred. Amrabat. Dušan Tadić. En-Nesyri topu aldı. Dzeko yine kaçırmak istedi, olmadı. Taha. Heilton. Solet. Solet. Verdi pasını Tijanic. Göztepe boşluk bulmakta zorlanıyor. Dakika otuz iki. Şimdi pas. Juan. Djiku'yu geçti. Juan'dan şık hareketler. Çağlar kesti pas arasını. Dušan Tadić. Sebastian Szymański. Fenerbahçe geliyor. Szymański. En-Nesyri. En-Nesyri. Edin Dzeko yine karşı karşıya. Edin Dzeko üç sıfır. Hat-trick yaptı Bosna Elması. Edin Dzeko kendisinin ve takımının üçüncü golü. Fenerbahçe üç sıfır önde. Taraftarı mutlu. Fenerbahçe takibe devam etmek istiyor. İddiasını sürdürmek istiyor. Edin Dzeko da Fenerbahçe taraftarını mutlu etmekten kaçınmıyor. Fenerbahçe üç, Göztepe sıfır.
Juan, Romulo, Solet,
Fenerbahçe'nin golü dokuz numara Edin Dzeko.
Ogün Bayrak, Ogün, Tijanic, Tijanic, Amrabat kesti. Fred, dört mü geliyor? Edin Dzeko, Nesyri'nin koşusu var. Edin Dzeko top hala kendisinde verdi. Dušan Tadic, Tadic, Nesyri, Edin Dzeko preste. Ayrton hata yapmadı. Tijanic, Solet. Solet topu saklıyor. Tadic'in presi var. Onu geçti. Döndü geriye. Taha. Solet. Solet verdi pasını. Ogün Bayrak. Ogün. Romulo. Romulo. Romulo vurdu. üç bir. Brezilyalı yıldız. Göztepe'nin o da en yıldız oyuncusu. Fark ikiye indi. Çok güzel döndü. Çok temiz bitirdi Romulo. İşte sol ayağıyla çok düz bir vuruş. Fark ikiye indi. Dzeko, Fred, Osayi Samuel, Osayi, Dušan Tadic. Tadic döndü geriye. Djiku, Dušan Tadic, En-Nesyri, Dzeko, En-Nesyri döndü. Solet kesti. Ogün Bayrak, Tijanic. Tijanic topu saklıyor. Pası Juan. Juan pasını verdi, o da Tijanic. Boşluk arıyor Göztepe. Romulo. Romulo'nun pası, Djiku girdi araya. Livakovic. Livakovic şimdi uzun gönderdi. Orada Szymański var. Szymański indirdi. En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri, Szymański. Fenerbahçe geliyor. Edin Dzeko. Dzeko dönemedi. Deniz. Jalma. Derken ilk yarının son düdüğü geldi. İlk yarıda dört gol var. Gole doyduk. Çok da güzel maç izliyoruz. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarıya konuk takım Göztepe başlıyor. İlk yarıda Dzeko'nun hat-trick'i vardı. Romulo bir golle karşılık verebildi. Jalma. Deniz. Tijanic. Tijanic. Boşluk arıyor Göztepe. Fred'in presi var. Tijanic topu sakladı Jalma. Jalma verdi Deniz. Tijanic. Çağlar geldi dokundu. Djiku. Amrabat. Fred. Tadic. Boşluk arıyor Fenerbahçe. Dušan Tadic. Osayi Samuel. Çağlar. Osayi. Çağlar Söyüncü. Dušan Tadic. Koşu var. Şimdi oraya Edin Dzeko. dört mü? Edin Dzeko. <laughs> Edin Dzeko. Edin Dzeko. dört. dört gol Edin Dzeko. Fenerbahçe yeniden fark üçe çıkartıyor Edin Dzeko ile. Yine kümelendi Fenerbahçe oyuncuları. Fenerbahçe taraftarı mutlu.
İşte Dzeko karşı karşıya yine. Yine sağ ayağıyla, yine kalecilisinin soluna. Fenerbahçe dört, Göztepe bir.
Fenerbahçe'nin golü dokuz numara Edin Dzeko.
Tijanic. Jalma. Dakika elli dört. Fenerbahçe'nin üç farklı üstünlüğü var. Romulo. Romulo verdi pasını. Ogün Bayrak. Ogün. Romulo'nun koşusu var. Şimdi Ogün top hala kendisinde. Ogün verdi Romulo. Romulo döndü. Bir şut kaleci savunmadan sekiyor. Kostic. Fred. Deniz. Deniz. Ara pası. Fofana döndü. Son anda Kostic. Şimdi Dzeko indirdi ama kim var orada? Tijanic. Ogün Bayrak verdi pasını. Romulo vurdu. Livakovic çıkartıyor. Romulo da kendine kızdı. Tijanic. Dakikalar elli sekiz. Göztepe farkı azaltmak istiyor. Önde doğru Osayi Samuel. Sonrasında Szymański dokundu. Fred indirdi. En-Nesyri. Pası Szymański. Sofyan Amrabat. Fenerbahçe beşi arıyor. Sofyan Amrabat. En-Nesyri. Nesyri. Kendi gidiyor Nesyri. Nesyri verdi Edin Dzeko. En-Nesyri. Enemiş Başarap. Talap Tasir. Nesyri. Pastada benim de payım var diyor. beş, beş bir. Yusuf En-Nesyri attı. beş bir. Fenerbahçe Göztepe karşısında şova gidiyor. İşte neler oluyor neler. beş bir. Gole doyduk.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Mükemmel maç izliyoruz gerçekten. Solet. Deniz. Pası Tijanic.
Sevgili seyirciler, karşılaşmayı izlerken çirkin ve kötü tezahürat yapmaktan kaçınmanızı rica ederiz.
Sesimi duyamıyorum sayın seyirciler. Fofana döndü.
Aksi takdirde takımımıza para cezası gibi yaptırımlar uygulanabilmektedir.
Şutu yanalarda. Şimdi Livakovic.
Teşekkürler.
Bu arada Allan Saint-Maximin oyunda Samuel kenara geliyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi bir numara Osayi Samuel. Oyuna dahil olan doksan yedi numara Allan Saint-Maximin.
Dakikalar altmış dört. Tam altı gol var. beşi Fenerbahçe'den, dördü Edin Dzeko'dan. Allan Saint-Maximin. Maximin hızlandı yine Maximin. Bir çalım daha. Allan Saint-Maximin. Çok kolay yapıyor bu işleri. Maximin. Maximin çok oynadı topla yine. Nesyri girdi araya. Verdi Edin Dzeko. Edin Dzeko altıncı gol. Dzeko'nun beşinci takımının altıncı golü. Edin Dzeko. İşte bu. Fenerbahçe farkı beşe çıkardı. altı bir.
Fenerbahçe'nin golü dokuz numara Edin Dzeko.
Jalma. Verdi pasını. Fofana. Romulo. Djiku girdi araya. Livakovic. Verdi pasını. Kostic. Uzun oynadı. Bu arada döndü mü En-Nesyri? Dönemedi. Düzeltiyorum Tadic. Taha. Solet. Ogün Bayrak. Tijanic. Jalma. Boşluk arıyor Göztepe. Romulo. Romulo. Djiku. Sebastian Szymanski. En-Nesyri. Amrabat. Mest, e, iki paslı paslaştı şimdi En-Nesyri. Edin Dzeko. Bir gol daha mı? Dzeko topla çok oynadı. Şimdi sağ tarafa. Allan Saint-Maximin. Pas denedi, geçmedi. Bokele çok oynadı topla. Riskli hareketler ama topu çıkarmasını başardı. Deniz. Fofana. Fofana. Mükemmel geçti Çağlar'ı Fofana. Romulo'ya. Romulo. Döndü geriye. Fofana. Fofana bir çalım. Fred. Şimdi Djiku. Verdi pasını. Allan Saint-Maximin. Maximin. Dzeko. Dedem aldı topu. Verdi pasını. Tadic. En-Nesyri. Bir çalım. Topu ayağından çok açtı. Taha girdi araya. Solet. Tijanic. Döndü geriye. Taha. Tijanic. Tijanic. Mükemmel. Solet. Deniz. Fofana. Djiku girdi araya ama Fofana yine Djiku girdi araya. Çağlar Söyüncü verdi pasını. Allan Saint-Maximin. Edin Dzeko, Dušan Tadic. Tekrar Dzeko'ya. Fenerbahçe gülü oynaya galibiyete gidiyor. Fred. Dušan Tadic. Maxi. Edin Dzeko'yu kaçırdı araya. Dzeko içeri baktı. Edin Dzeko köşe vuruşunu kazandırıyor takımına.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Bu arada İsmail Yüksek oyuna giriyor.
Çıkan oyuncu on sekiz numara Filip Kostic.
Filip Kostic kenarda.
Oyuna giren oyuncu beş numara İsmail.
Fred pasta kullandı Tadic. Fred bir çalım. Fred, Edin Dzeko. Yusuf En-Nesyri çok tuttu ayağında. Fofana. Şimdi bir kontra şans olur mu? Ahmet Yıldız. Koşu var. Kendi gidiyor Ahmet Yıldız. Döndü geriye. Derken Djiku'nun bir kritik müdahalesi. Büyük ihtimal oyun durunca kartı yiyecek. Ahmet Yıldız. Deniz. Deniz topu çok iyi sakladı, verdi. Fofana. Onun pası Ahmet Yıldız. Ahmet bir çalım. Romulo. Çağlar girdi araya. Edin Djiku sakladı Livakovic. İsmail Yüksek. Orada Tadic. Topu aldı. Dušan Tadic verdi pasını Szymanski. Fenerbahçe yediği mi atacak? Szymanski koşu var Dzeko'dan. Szymanski hala kendi götürdü. Verdi En-Nesyri'ye. Derken offside bayrağı havada. Bu arada Tadic'e de sarı kart. Hareketi yapan Tadic'miş. Djiku değil bu arada.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Çıkan oyuncu otuz dört numara Sofyan Amrabat.
Orada İrfan Can Kahveci oyuna giriyor.
Oyuna giren on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Amrabat kenarda. Göztepe'de ise bir oyuncu değişikliği oldu. Şimdi Romulo indirdi. O gün. O gün topu götürüyor. O gün bir çalım. O gün bir çalım daha. O gün neler yaptı öyle o gün. Derken Djiku yeter dedi. Miroşi oyunda, Deniz kenarda. Göztepe'de ise şimdi Szymański pası çok iyi yere. Tadic. Tadic. Tadic topu ayağından biraz açtı. Hilton. Bokele. Artık son saniyeler maçta. Ahmet Yıldız. Pjanic. Verdi ara pasını. Fofana. Romulo. Romulo kendi gitti. Romulo mükemmel geçti. Romulo vurdu Livakovic. Maçın son atağını izleyeceğiz belki de. Dakikalar doksan artı dört oldu artık. Şimdi bir orta Pjanic'ten ön direğe doğru bir kafa vuruşu. Djiku uzaklaştırdı ve maçın son düdüğü geliyor. Fenerbahçe kendi evinde farklı kazandı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar.